Az sonra izleyeceğiniz çizgi film, deprem anında yapılması gereken bir dizi temel davranışlar içerir. Lütfen dikkatlice izleyiniz. Öncelikle gardırop, buzdolabı, kitaplık gibi büyük boyutlu ve kolay devrilebilir ağır eşyalarınızı sabitleyin.
Deprem anında eğer mutfaktaysanız, öncelikle paniğe kapılmadan filmimizdeki davranışları uygulamalısınız. Mutfakta yanan bir ocak varsa hemen kapatmalıyız. Ulaşabileceğimiz bir uzaklıktaysa hava gazı vanasını da çok kısa sürede kapatmamız genel güvenliğimiz için çok önemlidir. Filmimizdeki annenin yaptığı gibi mutfak tezgahının yanına uzanıp ellerimizle başımızı koruyarak hayat üçgeni oluşturmamız gerekmektedir. Ya da mutfak masasının altına girip beklemeli ve masa bacağını sıkıca tutmalıyız. Mutfak gibi kesici ve yanıcı maddelerin bulunduğu bir mekanda gerekli tedbirler önceden alınmalıdır. Mutfak dolaplarının kapak kilitleri sağlam ve kapaklarını sıkı tutan cinsten olmalıdır.
Unutmayın ki büyük bir deprem anında ayakta durmamız ve koşmamız mümkün değildir. Şayet çok hızlı ve güvenli bir biçimde bulunduğunuz mekanı terk edemeyecek durumdaysanız, bulunduğunuz yer yüksek bir konumda ise, binanızı terk etmeyip filmimizde de izlediğiniz gibi hayat üçgeni oluşturabileceğiniz, korunabileceğiniz yerlerde saklanarak depremin geçmesini beklemelisiniz.
Sevgili çocuklar, deprem anında yataktaysanız, öncelikle paniğe kapılmadan yatağınızdan hızla çıkarak yatağınızın yanına uzanın ve ellerinizle başınızı koruyup bacaklarınızı da karnınıza çekerek depremin geçmesini bekleyin. Sevgili çocuklar, deprem anında sınıftaysanız asla bağırmayın ve koşmayın. Hemen sıranın altına girip sıkıca sıraya tutunun. Eğer mümkünse bir elinizle de defter veya çantanızı tutarak başınızı koruyun. Öğretmeninizin söylediklerini aynen uygulayın. Öğretmenlerse sınıf kapısını açık tutup kendilerini masanın altında korumaya alıp depremin geçmesini beklemelidirler.
Unutmayın ki büyük bir deprem anında ayakta durmamız ve koşmamız mümkün değildir. Şayet çok hızlı ve güvenli bir biçimde bulunduğunuz mekanı terk edemeyecek durumdaysanız, bulunduğunuz yer yüksek bir konumda ise, binanızı terk etmeyip filmimizde de izlediğiniz gibi hayat üçgeni oluşturabileceğiniz, korunabileceğiniz yerlerde saklanarak depremin geçmesi.
Sevgili çocuklar, deprem anında öncelikle soğukkanlılığınızı koruyup, bulunduğunuz mekandaki pencere önlerinden uzaklaşarak hayat üçgeni oluşturabileceğiniz yerlere sığınmalısınız. Örneğin salonda otururken deprem olursa yapmamız gerekenleri sıralayalım. Filmimizde de olduğu gibi baba kanepenin yanına uzanıp bacaklarını karnına çekip elleriyle başını koruyarak depremin geçmesini bekliyor. Babanın durduğu yere ve duruş pozisyonuna hayat üçgeni diyoruz. Çocuklarsa masa altına girip masa bacaklarına sıkı tutunarak kendilerini koruyorlar. Anne salon kapısına yakın durduğu için açık kapı kasasının içinde depremin geçmesini bekliyor. Sevgili çocuklar, deprem anında eğer banyodaysanız, filmimizdeki babanın yaptığı gibi paniğe kapılmadan küvet veya klozetin yanına uzanıp, ellerinizle başınızı koruyup, bacaklarınızı da karnınıza çekerek depremin geçmesini beklemelisiniz. Her yerde olduğu gibi banyoda da hayat üçgeni oluşturmalısınız.
Unutmayın ki büyük bir deprem anında ayakta durmamız ve koşmamız mümkün değildir. Şayet çok hızlı ve güvenli bir biçimde bulunduğunuz mekanı terk edemeyecek durumdaysanız, bulunduğunuz yer yüksek bir konumda ise binanızı terk etmeyip filmimizde de izlediğiniz gibi hayat üçgeni oluşturabileceğiniz, korunabileceğiniz yerlerde saklanarak depremin geçmesini beklemelisiniz.